İyi kar yağıyor lan. <laughs> Vallahi iyi kar yağıyor.
Meyveleri vurur.
He?
Meyveleri vurur.
Vurur değil mi?
Ayazı çeker.
Abiler cümleten selamünaleyküm şöyle. Ama sen tut da. Ellerimi şurada şöyle tut. Abi tek abiler Tekin abinin kuşlarını aldı Tekin babanın. Akşamdan beri anam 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 anam. Şöyle kuşları şöyle bir şöyle tutayım da size bir göstereyim. Beyazlarını aldık. Nasip olursa hepsi sizlerle olacak. Ee, beyazlar bir tarafı Ankara kuşu. Bilginiz olsun abiler. Bir tarafı iyi Ankara kuşu hem de onu da söyleyeyim. Ee, o gökler gök kırganatlardan şimdi, şimdi çıkartacağım size zaten. Ee, bir tarafları onlar. Bir tarafları da öpöz Kırıkkale kuşu abiler. Şu dişi anne dişi. Dişiye bir bakın şöyle. Kuşların videoları da var nasip olursa baba. Şöyle bir taraf, ben bu tarafa geçeyim.
Sen o yanına geç ki.
Bu kuşların videoları da var. Videolarını da aldık nasip olursa. Zor güç aldık. Bir ee, şora çek baba. Bir Ömer amca, Erzurumlu Ömer amca nasılsa Tekin abi de öyle. Bana güvenin, o kadar garantili kuşlar. Nerede o erkek? Heh. Şu anne, şu baba. Bir bakın şöyle kuşlar abi. Dişi uçmuş oynamış, erkek kümes söküyor, bilginiz olsun. Şöyle size kuşun kralını çıkaracağım. İşte bu kuşların altından binde bir o Ankara kuşuna dayandığı için. Nerede o dişisi onun? Abinde bir böyle kuşlar geliyor bakın altından. Beyaz perçemli dişi. Beyaz perçemli dişi. Erkeğe bir bakın şöyle. Yakın çek baba. Yakın yakın yakınlaştır. Yakınlaştır yakınlaştır.
Yok güzel güzel.
Binde bir böyle kuşlar geliyor altlarından. Kuşları zoraki aldık. Şu erkeğe şu perçem olan dişi abiler. Bilginiz olsun. Ve takım takım sizlere gösteriyorum kuşları. Beyazlar hepsi bir takım zaten. Şu dişiye de bir bakın. Hay kurban olurum maşallah. Maşallah. Bıyıklı dişi. Bunların içinde uçup oynayan kuş da var. Orta. Şu da aynı şekilde. Dişi. Pardon erkek. Erkek. Şu da erkek. Şöyle çıkartayım kuşları. Bakın. Kuşların içinde uçup oynayan kuş da var. İşaretlediğimiz abi. yirmi beş tane, otuz tane giren kuş. O da bunların içinde. Şu dişiye bakın abi. Dişilere bir bakın. Kırmızı boncuklu dişi o değil mi? Heh. Bu uçtu oynadı. Bu kuş da uçtu oynadı. Kırmızı boncuklu olan dişi. Şu da dişinin bir tanesi.
Abi. Oynayan kuş bu. Baş kanat bekleyen oynayan kuş bu değerli dostlar. yirmi tane yirmi beş tane yavaş. yirmi tane yirmi beş tane oynayan kuş bu. Kuyrukların ortası hafiften hafiften eksik olan kuş. Hafiften eksik olan kuş. Bunlar Tekin abinin kuşları, hay maşallah. Bugün beyaz gün olacak nasip olursa. Şöyle selamlarınızı da alıyorum buradan. Dikme yetmiş abi hoş geldin. Fırat'ım hoş geldin. Muhammed Atıcı abi hoş geldin. Erdal abi hoş geldin. Mahsun abi hoş geldin. Allah razı olsun. Şöyle bir maşallahları bir verin de. Maşallahları bir verin abi sizlere zahmet. Maşallahları verin şöyle bir göreyim. Tekin abinin kuşları bunlar. Tekin babanın kuşları. Şu erkeğe bir bakın abi. Bakın bu kuşların altından bir tane pişmanlık yaşayan kardeşini bulacak Allah nasip ederse. Kuşların altından binde bir böyle bir kuşlar geliyor. O da özlerinde gök kırganatlık var abiler. Onu söylüyorum. Gök kırganat kuşlar var. Böyle binde bir kuşlar geliyor. Bu erkekle şu dişinin altından da yavrular uçmuş oynamış. O yarım kuyruk olan da bunların yavrusu. Yarım kuyruk beyaz olan da bunların yavrusu. Şöyle bana versene bir babası abi. Cevap aleykümselam, hoş geldin abi, Allah razı olsun. Bak internet gidiyor gene. Heh. Dışarıda kar yağıyor kar Cem abi. <coughs> Erkeğe bu, dişisi şu abiler. Nasip olursa hepsi sizlerle olacak. İnternet gidiyor. İnternet gidiyor. En şu abi ebe dişi de şu. Dişiye bakın kurban olayım maşallah. İyi maşallah. Şunlara bak. Hepsi sizlerle olacak nasip olursa. Tamam şunları tut sen. Şöyle tut. Ben şunları bir hemen salmaya kaldırayım. Öbür kuşları göstereceğim size. Uçup oynayan kuş şu abiler bakın. O alayla, gök, takkal alayla beyaz perçem dişinin yavrusu şu. Kıymetli dostlar. Kuyruğunun ortasında hafif boşluk olan kuş. Hazır olan baş kanat bekliyor bakın. Hazır baş kanat bekleyen kuş bu abiler. Şunları buraya bir kaldırayım hemen. Şimdi size ana dışı da şu dışı, Allah için de dişi. Dişiye bir bakın, Allah için dişi. Şöyle. Şunları ben bir kaldırayım.
Daha bunlar bir fragman, onu söyleyeyim size. Bunlar beyaz kanalları. Bir de kirli kanalları var. Şimdi bunları da göstereceğim size. Nasip olursa inşallah. Şunlar şuraya bir bir dışarıda aşırı derece kar var babalar. Allah rızası için peşin peşin maşallah deyin de kuşlara nazar değmesin. Peşin peşin maşallah deyin kuşlara nazar değmesin abi. Şunlara bir bak. Bunlar da Tekin abinin kuşları. Nasip olursa bunlar da sizlerle olacak. Bunlar da uçmuş oynamış. Peşin peşin sizler maşallah deyin abi. Şu dişi, şu erkeğe. Bu erkeğe, şu dişisi. Tekin babanın kuşları. Bunlar da Tekin babanın kuşları. Şöyle sırayla çıkartıyorum. Bakın hepsine. Tek tek atacağım bunların hepsini. Kafanız karışmasın. Hepsini tek tek anlatıyorum. Uzun mesafe seven abilerime. Yavaş. Erkeğe bir bak abi. Erkeğe bir bak. Dişisine bir bakın şimdi. Dişisine, dişisine. Boz erkek. Yavaş. Tarih, tarih. Dumanlı kirli dişi. Şuna bir bakın maşallah. Boz erkek, dumanlı kirli dişi abiler. Bunlar da bir takımlar. Dişiye bak. Yavaş. Yavaş. Tut baba şunları da. Şöyle uçuruculara özel. Şöyle uçurucular, uçuruculara özel. Şöyle bir çift. Şöyle şunlara bir bakın abi. Bunlar havada başlamış şekilde. Bunlar da sizlere nasip olursa inşallah sahiplendiririz. Bunlar da havada başlamış şekilde. Abi bir de bir çift de mavilerini aldım. Mavileri vermiyordu da zorla aldım. Bu kuşları ben biliyorum. Dişiye bir bakın. Gökbenekli dişi. Gökbenekli erkek. İçlerinde size şöyle söyleyeyim. otuz metre, otuz beş metre, kırk metre oynayan kuşlar çıkıyor ama çok taklalı kuşlar çıkıyor. İkisinin altından çok taklalı kuşlar, mesafeli hayvanlar geliyor. Dişiye bir bakın. Dişi kendi başına bir kuş zaten. Şöyle geç.
Bir de şu dişiye bakın abi. Apache dişiye. Yamalı, takkalı dişi. Şunun erkeğini öldürmüş, dişiyi ben aldım. Satılır satılmaz önemli değil. Ben e, aynı sarı benekli kanallarından. Dişi çok güzel bu kuş. Altından yavru da düşüyor. Nasip olursa bunların hepsi sizlerle olacak. Hepsi sizlerle olacak abi nasip olursa inşallah. Şöyle bunlara bak. Beyazlar yerine bir koy. Ver. Ver bana kamerayı baba be.
Koyma bunları.
Al, Allah razı olsun herkesin abiler. Şimdi
Koyma yerine.
he? Kaba, koy koy.
Yer.
Kaldır baba. Ha burada şey yerine koyma baba.
Ne?
Şuraya koy, ben onları şöyle yukarı aşağı ayarlayayım. İçinde.
Buraya mı koyayım?
Ha sen oraya koy, ben ayarlarım baba şimdi yerlerine koyun. Abiler nasip olursa Tekin abinin kuşları hepsi sizlerle olacak. Özellikle beyazlar. Ağın üstüne basa basa söylüyor. Hepsi sizlerle olacak. Allah nasip ederse inşallah. Bunlar da Tekin abinin kuşları. Nasip olursa hepsi sizlerle olacak. Akşam yayında görüşmek üzere. Cem abi ellerinden öperim. Ee, şöyle selamlarını alamadığımız varsa hakkını helal etsin. Akşam yayında görüşmek üzere abiler. Sizler beğeni paylaşım yaparsanız sevinirim. Rabbime emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah.